Survivor 2026'da uzun gün devam ediyor sevgili seyirciler. Bu zorlu mücadeleden ödülü kazanarak başarıya ulaşan kırmızı takım oldu. Şimdi artık işin rengi değişti çünkü bu yorucu etabın sonunda kim cezadan kendisini kurtarmayı başaracak? Artık kazanmak için değil de cezayı almamak için mücadele edecekler. Osman Can mı? Ramazan mı? Skor 7-5. Hazır.
Haydi Ramo!
Ona ilk ulaşan takım ödülün sahibi olacaktı. Ve geriye kalan iki takım da ona ulaşmaya çalışacak kaldığımız skorda.
Bravo, bravo, haydi.
Osman Can ve Ramazan.
Haydi Ramazan.
Sarı takım 7-5 önde.
Bravo Osman, bitirdin.
Ramazan ve Osman Can ikilisi.
Gel.
Ramazan bitirdi, Osman Can.
Ramo sakin o, şimdi bitirdi puzzle'ı, sakin.
Şimdi Osman Can da bu etabı geride bıraktı. Atışlar başladı.
Osman atamıyor.
Henüz isabet yok. Osman Can düşürdü. Ramazan. Ramazan arka arkaya düşürdü. İki kaldı Osmancan'ın bir. Ramazan bir, Osman Can bir. Oyun atışlarda öylesine hızlandı ki bir anda. Birebir
Evet hayır, dizini şeye koydu.
Olmadı. Ramazan kazandı.
Dizi şeyde.
Kazanamadık.
Hayır hayır, sayılmaz sayılmaz. İtirazımız var.
Sarı takımda bir itiraz var. Görüntülere bakacağız.
En başından bakmaları lazım o zaman. Herkes koyuyordu.
Yok. Yok. Yalan söyleyecek hali yok Bakacaklar, haklıysan haklısın, değilsen değilsin.
Biz kumda değil, platform.
Gel gel Ramon, tamam tamam.
İtiraz etme hakkımız var ya, sen niye bunu o yüzden anlamadım.
Gülüyor da benim dediğim o yüzden.
Serbest ya. Tamam tamam.
Hayır, Serbest ya.
Bana gülemezsin. Oğlum sen kimsin sana
fazla oldu.
Tamam tamam.
Sen kimsin sana gülemeyecek?
Tamam.
Kimsin ki sen?
Yok gergin Tamam tamam tamam.
Seninle muhatap oluyorum ben. Seninle mi konuşuyorum ben? Mike Tyson'ım gel. Gel Mike Tyson'ım gel.
Laf mı söyleyeceksin?
Gelsene. Gelsene Mike Tyson'ım gel.
Gel.
Madem o kadar iyisin gel.
Gel.
Ramazan.
Tamam tamam. Gergin abi.
Anlıyorum. Sakin olmuyorsun ki. Gerçekten anlıyorum. Sen niye sakin olmak için fayda var arkadaşlar.
Abi futbolda da var var ya.
Tamam harikasın, bravo.
İtiraz hakkımız var ya, onu anlamadım. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış.
Sevgili seyirciler, yapılan itiraz sonucu görüntülere baktık ve atışlarda kural ihlali olduğunu tespit ettik. Böylelikle mücadeleye buradan başlayarak devam edeceğiz. İki isim de hazır. Şimdi Ramazan geldi, Osman Can geldi. Osman Can iki tane düşürdü. Ramazan, Osman Can. Ramazan düşürdü, Osman'ın iki kaldı. Ramazan'ın üç, 3'e 2'ler küp sayısında.
Osman Can bir atarsa kazanır. Ramazan yakalayacak mı? 2'ye 1'ler, Osman Can kaçırdı. Az farkla kaçırdı. Ramazan. Ramazan. Tünelin girişinde kaldı topu. Osman Can kazandı.
Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Saçmalama ya Ramazan.
Sakin, zaman yok. Bir şey söyleyeceğim. Sen sakin ol.
Osman sevin, gözünü seveyim.
Ha, seviniyorum, el sallıyorum. Biliyorum. Biz sevinelim ya. Helal. Helal olsun. Sakin. Aferin sana. Bravo.
Hadi. Bak bu sayı.
Güzel güzel, haydi. Hiçbir şey yok.
Patır patır oluyoruz, haydi.
8-5. 8-5. Gel sarı yapıyorum. Gel buraya. Gel gel.
Yok abi, ben neyin egosu, ben bunu anlamıyorum.
Hadi gel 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 gel. 1, 2, 3, sarı.
Oyun devam ediyor.
Bravo.
Sakin.
8-5'lik skor var. Mücadelede ödülü kazanan kırmızı takım olmuştu ve şimdi hangi takım cezaya gidecek? Hangi takımsa kendisini kurtarmayı başaracak? Büşra Beyza'ya karşı. Hazır. Büşra mı Beyza mı? 8-5'lik skor var Dominik'te. Beyza'nın takımı ve kendisi adına sayıyı alması lazım. Büşra alırsa büyük bir avantajın sahibi olacak sarı takım.
Bravo Beyza.
Büşra, Beyza da geliyor. Büşra puzzle etabına önce geldi. Beyza da geldi. Büşra bitirdi. Beyza geriden gelip iki isimli bugün oyun aldı. Birbirlerine karşı bakalım ne yapacaklar. Büşra düşürdü. Beyza. Büşra bir tane daha düşürdü. Beyza şimdi düşürdü. Büşra'da 3. Beyza'da 4. Beyza'da 3. Büşra'da 3 küp var.
Berabere.
3'e 3'ler. Beyza vurdu, düşmedi. Şimdi 2. Büşra kaçırdı. Büşra yakaladı, 2'ye 2'ler. Son 2 küp. Beyza mı Büşra mı? 2'ye 1'ler, Büşra öne geçti. Büşra atarsa kazanacak. Beyza süratle döndü atış noktasına. Büşra kaçırdı. Beyza olmadı. 1'e 1'ler. Büşra vurdu, düşmedi. Büşra vurdu, düşmedi. Bunu kaçırdı Beyza. Olmadı. Beyza!
Beyza diye gördüm. Büşra da hemen ardından küpü düşürmüştü ama yıllarım var diyorum. Ve görüntülere içimiz rahat olsun diye bakıyorum.
Bravo.
Görüntülerde sayı Beyza'nın.
Evet, evet. Gel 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 böyle.
İşte böyle. Hadi hadi.
Çok da güzel attın biliyor musun?
Evet. Çok emindim kendimden yani.
İki tane düşüyor. O kızın toplar hep en önünde toplandı böyle. Sonra oturdu eline.
Aynen. Eşek ben ya.
Olur olur, bir şey olmaz. Şimdi kim? Bence de
4'e 1 olsa üzülmeyeceğim. Kazandım sanıyorum, kaybettim.
8-6'lık skor var. Fark 2. Beyza'nın sayısıyla fark 2'ye düştü. Şimdi Doğuş Eren'e karşı. Hazır. Doğuş mu Eren mi? Doğuş 9. sayı için, Eren ise 7. sayı için mücadele ediyor. İki isim. Süratle dengeye geldiler. Eren önde, rakibinin önünde.
Bravo Eren.
Doğuş biraz daha hızlanması lazım.
Hiçbir şey düşünme.
Eren puzzle'da.
Hiçbir şey düşünme.
Bugün defalarca gördük ki sevgili seyirciler, eğer bir topla iki tane düşürürlerse bütün matematik tamamıyla değişiyor. Eren atışlara başladı, düşürdü 4. Doğuş puzzle etabında gelmesi lazım. Eren 3, Eren 2.
Al gel. Hepsini al gel. Hepsini al gel.
Doğuş buradan bu sayıyı alabilecek mi? 5'e 2'ler. Geldi şimdi. Eren 1 atarsa kazanır. Doğuş 4. Eren olmadı. Doğuş 3, Doğuş 2, 2'ye 1'ler. Doğuş sakin sakin atıyor. Yakalayacak mı? Eren alacak mı? Eren topu topuna çarpıyor. Doğuş, Eren. Eren kaçırdı. Bu da olmadı. Top tünelde kaldı. Doğuş 1, Eren 1. Olmadı. Sayı kimin olacak? Eren. Top ulaşmıyor resmen oyun sonuna. İnanılmaz bir stres. Kim kazanacak? Doğuş, Eren. Olmadı. Eren sıyırdı geçti. Kim kazanacak? İnanılmaz şeyler oluyor. Doğuş. Doğuş konsantre oldu. Doğuş.
Oyun nereden geri döndü, inanılmaz.